Evet, geldik boğa burçlarına. Neptün Koç burcuna girdiğinde yirmi yedi Ocak tarihi itibariyle sizin bilinçaltı konularınız, rüyalarınız, hayalleriniz, arka planda iradeniz dışında gelişen alanlarda etkili olacak. Evet, algı, sezgi ve yön duygunuz gelişecek sevgili boğalar. Bastırdığınız duygularınız, eski korkularınız, görmezden geldiğiniz meseleleriniz gün yüzüne çıkabilir bu transitle. Rüyalarınız artar. Yalnız kalma ihtiyacınızın da belirginleştiğini fark edebilirsiniz. Boğalar için kolay değil ama ruhsal olarak büyütücü bir durum. yirmi Şubat'ta Satürn'ün de Neptün'le kavuşum yapmasıyla birlikte inandıklarınız için mi mücadele edeceksiniz yoksa vaz mı geçeceksiniz sorusu sizin için beliriyor. Belirsizlik asla tutunup yer bulamıyor. Kaçış yollarınız kapanıyor. Gerçekler ise hareket istiyor, eylem istiyor. Bu içsel bir sınav. Çöküş asla değil, arınma işi. İki buçuk sene bu etkiyi yoğun bir şekilde hissedeceksiniz. Çünkü Satürn sizin arka evinizde olacak. İçsel anlamda çok şey öğretecek. Şubat ayındaki ilk tutulmada sizin kariyer hayatınızla ilgili olacak. Daha çok on ve dört aksınız etki alıyor. Statünüz, duruşunuz, kariyerinizle ilgili çok önemli bir eşiktesiniz. Mart'taki tutulma ise yaratıcı olduğunuz alanlarla ilgili. Beraberinde hayalleriniz, hedeflerinizle birlikte yapmak istedikleriniz ve bunlarla ilgili konular net bir şekilde önünüze gelecek. Keza iki bin yirmi dörtteki Mars-Satürn kavuşumu sizin yine hedef ve planlarınızla ilgiliydi. Şimdi de kadersel olarak gerçekleştiğini görebileceksiniz. Olayların sizin dışınızda gerçekleşmesine şahit olacaksınız. Buna tanıklık edeceksiniz. Peki yirmi altı Nisan'daki Uranüs İkizler geçidi sizin, e, hangi konularınızı etkileyecek? Uranüs İkizlere geçiyor. Yengeçten İkizlere sizin maddi alanınızı etkilemeye başlıyor. Dijitalden para kazanabilirsiniz. Marjinal, hiç denenmemiş, hiç yapılmayan işlerden yine para kazanabilirsiniz. Çok farklı para kazanma yöntemleri bulacaksınız sevgili boğalar.
Ani para giriş çıkışlarınız olabilir. Rutinlerinizi de sağlam ve doğru oluşturursanız sağlam ve kalıcı gelirler elde edebilirsiniz. Planlı, gününüzü planlı yaşarsanız, o plana, projeye, disipline ederseniz ona göre sizin için kolaylık olacaktır. otuz Haziran'daki Jüpiter yine e, evinizle ilgili dördüncü evinize geçiyor. Dekorasyon, tadilat, bakım, evinizle ilgili e, güzellikler yapabilirsiniz. Aynı zamanda Jüpiter Aslan'da sizin evinize de çok gelen giden insanların olacağını da anlatıyor aslında. yirmi sekiz Temmuz'daki ay düğümleri sizin yine ev, kariyer alanlarınızda etkili olacak bir buçuk sene boyunca. Ev alabilirsiniz, evlenebilirsiniz, statünüz değişecektir. on ve dört aksından alıyorsunuz ay düğümleri etkisini. on iki Ağustos'taki tutulma da yine sizin dördüncü evinizde gerçekleşecek. Aslan Burcu'ndaki tutulma. Evle ilgili, aynı zamanda kariyerinizle ilgili evden çalışmayla kendinizi daha rahat ifade edebileceğiniz ortamı bulabilirsiniz. Hayal ve hedefleriniz için maddi anlamda krizlerde yönetmeniz gerekecektir. yirmi sekiz Ağustos'taki son Balık burcunun dört derecesinde gerçekleşecek olan ay tutulması ise yine sizin hayal ve hedeflerinizi gerçekleştirmenizle alakalı olacak. iki bin yirmi beş yılındaki Başak yeni ayında başlattığınız projelerinizi, planlarınızla ilgili sonuçları bu son tutulmayla da net bir şekilde artık göreceksiniz. yirmi beş Temmuz'da Satürn on dört derece Koç burcunda retroya başlayacak. Şubat ayıyla beraber başlayıp devam ede gelen, iradeniz dışında gelişen olayları rayına oturtmanız için önünüze bir fırsat niteliği taşıyacak. Sağlıkla ilgili özellikle e, psikoloji, sizin mental sağlığınızla ilgili e, bir tedavi süreciniz varsa e, bunu yine tamamlamanız noktasında size e, iyi bir fırsat olacaktır. Yeniden gündeminiz olabilir ve yine e, başlamış olan işlerinizle ilgili bu işlerinizi düzene koyma anlamında da sizin için çok faydalı bir süreç olacak. Satürn'ün e, arka evinizde retro yapacak olması. Şimdiden mutlu bir sene diliyorum.